Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde grid line kullanımına değineceğim. Şimdi projem çalışıyor. En son görüntümüz bu şekildeymiş. Şimdi ben buradaki grid itemları hizalarken arkadaşlar grid line'lardan yararlanabilirim. Yani ben ne demek istiyorum? Şimdi kalemi çıkartırsam. Şimdi ilk giriş dersimizde de söyledik. Bakın grid column şurası 1'e tekabül ediyor. Şurası 2'ye, şurası 3'e, şurası 4'e ve şurası 5'e tekabül ediyor. Aynı şekilde bakın burası 2'ye, burası 3'e tekabül ediyor. Şimdi biz bunları arkadaşlar şu şekilde yapabiliriz. Mesela ben diyebilirim ki grid row start 1'den başlasın. Daha sonra 3'e kadar gitsin. Yani ne yapmış olacak? Şu ikisini kaplamış olacak. Bu şekilde yapabilirim. Aynı şekilde grid column start 1'den başlasın. Atıyorum 4'e kadar gitsin gibi şeyler yapabilirim. Böylece grid itemların kapladığı alanı rahatlıkla kendimiz belirleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kalemimizi yerine sokalım. Ve yavaş yavaş size bunlarla ilgili şeyleri göstereyim. Şimdi örneğin şu ikincisi için grid item 2 dedim. Grid item 2 dedim. Ve item 2'ye burada CSS özelliği vereceğim. Şimdi şurası grid item olduğu için arkadaşlar item 2 dediğim anda bu background color, padding falan hepsi kaybolur. Bunu şu şekilde önleyebiliriz. Diyebilirim ki grid container'ın altındaki divlere sen şu CSS'i ver. Bu şekilde yaparsam en azından şu ikinci div için şu CSS özelliklerini kaybetmemiş olurum. Okey, bunu sildim arkadaşlar. Şunu kopyalıyorum. Diyorum ki grid container'ın altındaki divler için bu CSS özellikleri geçerli diyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın şurası artık grid item 2 oldu. Bunu kopyaladım. Geliyorum. Nokta grid item 2'yi seçtim. Süslü parantezlerimi açtım. Şimdi ilk başta row'dan başlayalım. Diyorum ki grid row start diyorum. Bunun başlangıcı 1 arkadaşlar. Bir de grid row end diyorum. Bu da 3'e kadar devam etsin. Şimdi görüntüm bakın bu şekilde. Ben bunu kaydettiğimde ve görüntümü yenilediğimde bakın gördüğünüz gibi bu şekilde dönüştü. 1, 2, 3 demiştim. Geri kalanlar bu şekilde oldu ve en son 9'da buraya attı. Çok güzel. Şimdi buna grid row start, grid row end verdim arkadaşlar. Aynı şekilde grid column start, grid column end değeri verebilirim. 1 3 yapalım. Bakalım ne olacak. Diyorum ki grid column start 1 olsun ve grid column end de 3 olsun. Bakalım şimdi ne olacak. Bakın görüntüm yenilemeden önce bu şekilde. Yeniledikten sonra 1'den 3'e kadar geldi. Bakın 1, 3, 1, 3. Geri kalanları da buraya attı. Mesela şu dördüncü için arkadaşlar diyelim ki bakın 1, 2, 3, 4'ten başlasın column'ı 5'e kadar. Fakat row'u da 1'den başlasın 3'e kadar diyelim. Ne yapacak? Şurayı kaplayacak. Biri bir yana atacak. Şimdi bu işlemi yapalım. Şu 4 için verecektim bunu. Şu 4'e de gelip grid item 4 diyorum. Şu arkadaşı kopyalayayım. Evet, kopyaladım. Geldim buraya. Grid item 4'ü seçtim. Şimdi diyorum ki şunları da kopyalayayım. Ne demiştim? 3, 1, 2, 3, 3'ten başlasın 4'e kadar. Neresi bu? Column'ı bu. 3'ten 4'e kadar. Ve row'u da 1'den başlasın 3'e kadar.
Row da 1'den başlasın 3'e kadar. Okey. Şimdi kaydettim bunu. Bakın yeniliyorum arkadaşlar. Yenilediğimde aynen dediğim gibi oldu. 4 buraya geldi ve diğerleri artık sağa kaymış oldu. Bu şekilde de itemların görüntülerini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çok önemli bu. Bu grid line yapısını bilmek. İşte 1, 2, 3, 4 nerede? Bunları bilmek arkadaşlar. Bu görüntüye göre sayfamızda istediğimiz tüm ayarlamaları yapabiliyoruz.